Kendin pişir kendin ye konseptiyle aynı adreste Marka Mangal Başı'nda sizlere hizmet vermeye devam ediyoruz. Kişi başı yirmi liradır. Masaya otuz lira kuver yazılır. Kuverin içeriğinde işte tuzuydu, buzuydu, baharatıydı, bunlar vardır. Örneğin dört kişi gelince seksen lira ödersiniz ya. otuzda masayı sayın yüz on lira. Geri kalan herhangi bir ürün alırsanız restoran bölümümüzde bunlar da ekstra adisyonunuza ilave edilir efendim. Rakılarımız giriş katta satış mağazamızda tekel fiyatına bizde satılmaktadır. Etlerimiz de normal bir mahallenizin marketi kasabı gibi düşünün. Aynı fiyata bizde satılmaktadır. Giriş katta alışverişinizi yapıyorsunuz. Bu güzelim ortamı siz ve aileniz, siz ve arkadaşlarınız, siz ve sevdikleriniz, artık kiminle geldiyseniz bu güzelliği bu soğuk havada, bu sıcak ortamda Marka Mangal Başı'nda yaşıyorsunuz efendim. Marka Mangal Başı Avcılar Sahil.